Hayat bir deniz yolculuğuna benzer. Siz de bu deniz yolculuğunda bir gemisiniz ve bu gemi hayatın dalgalı denizlerinde seyrediyor. Günler güneşli olabilir, ancak bazen karanlık bulutlar gelir, fırtınalar kopar. Bu fırtınalı günlerde geminiz sarsılabilir ve yönünüzü kaybedebilirsiniz. Deniz feneri bu zorlu deniz yolculuğunda size rehberlik eden bir arkadaştır. Denizin dalgalı olduğu anlarda deniz fenerinin ışığı sizi güvenli sulara yönlendirir. Bu deniz feneri yaşamınızın zor anlarında da size rehberlik edebilir. Şimdi bu deniz feneri size bir şey söylüyor. Olumsuz düşünceler gelip geçici fırtınalardır. Onları reddetmeye çalışmak yerine kabul edin ve bu düşüncelerle birlikte olun. Ancak siz yine de yolunuza devam edin. Bu düşünceler sizi batırmaz, sadece denizin dalgalı olduğu bir anı işaret eder. Deniz feneri işte burada bize önemli bir ders verir. Olumsuz düşünceler gelip geçicidir. Ancak sizin kararlılığınız ve kabul etme yeteneğiniz sizi güvenli sulara yönlendirebilir. Deniz fenerine güvenin ve yolculuğunuza devam edin.